Analitik düşünme yeteneğinizi geliştirecek on iki konsept. bir. seksen bölü yirmi kuralını kullanın. Sonuçlarınızın yüzde seksenine neden olan yirmilik faaliyetleri belirleyin. iki. Güçlü inançlara esnek bir şekilde sahip olun. İnançlarınızı yeni kanıtlara göre güncelleyin. üç. Tekniği ile öğrenmeye hakim olun. Başkalarına öğretin, boşlukları tespit edin ve basitleştirin. dört. Neden sorusunu beş kez sorun, herhangi bir problemin kök nedenine ulaşmak için derine inin. beş. İkinci dereceden düşünmeyi uygulayın. Sonrasında ne olur sorusunu sorarak gelecekteki etkileri düşünün. altı. Occam'ın usturasını kullanın. Gerçeklerle örtüşen en basit açıklamayı tercih edin. yedi. Veri odaklı olun. Drucker'ın dediği gibi ölçülen şey yönetilir. sekiz. Problemleri ters çevirin. Büyüme, hatalardan ve kötü alışkanlıklardan kaçınarak da gerçekleşir. dokuz. Olasılıksal düşünmeyi benimseyin. Kararları olasılık ve risklere göre değerlendirin. on. Fırsat maliyetini anlayın. Vazgeçtiğiniz en iyi alternatifin ne olduğunu düşünün. on bir. Pratiği yapın. Karşıt görüşlerin en güçlü versiyonuna karşı argüman oluşturun. on iki. Bileşik büyümeye hakim olun. Günlük yüzde birlik gelişim bir yıl içinde otuz yedi kat büyümeye yol açar. Daha fazla içerik için kanala abone ol. Destek ol.